Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi 479. bölümdeyiz. Bu bölümde gıcırdayan mobundan bahsedeceğiz. Minecraft'ta 1.21.4 sürümüyle oyuna eklenen gıcırdayan kalbi bloğunun aktif olmasıyla birlikte geceleyin veya fırtınalı havalarda ortaya çıkan, doğal olarak sadece Pale Garden biyomunda bulabileceğiniz saldırgan bir mob. Önümde görmüş olduğunuz gıcırdayan kalbi bloğundan 476. bölümde detaylı olarak bahsetmiştik. O videoyu izleyerek siz de gıcırdayan kalbi bloğunun nasıl aktif olduğunu öğrenebilirsiniz. Evet, aktif gıcırdayan kalbi bloğundan gıcırdayan mobunun çıkmasını istiyorsanız hava durumunun fırtınalı olması gerekiyor ya da akşam olduğu zaman ortaya bir tane gıcırdayan mobu spawn oluyor. Hemen havayı akşam yapalım. Evet, spawn olma sesini duydunuz. Ortaya bir tane gıcırdayan mobu çıktı arkadaşlar. Gözleri turuncu ve bizi görmeden önce turuncu gözleri parlak değildi. Sizi gördüğü an gözleri parlamaya başlar. Evet, gıcırdayan mobu saldırgan bir mob olduğu halde bakın şu an bize saldırmıyor. Hangi durumlarda bize saldırır? Eğer bu mob sizin görüş alanınız içindeyse, 12 birim yakınındayken sizin görüş alanınız içindeyse bu şekilde hiçbir şekilde kıpırdamayacak ve size saldırmayacaktır. Ama ne zaman başınızı başka bir yöne çevirirseniz sizi takip edip size saldırmaya çalışır. Bakın şu an ona bakmıyorum ve bana saldırmaya devam ediyor. Bu şekilde hem sizi takip edecek hem de size saldıracaktır. Ama bakışınızı ne zaman gıcırdayan mobuna tekrar çevirirseniz gıcırdayan mobu yerinde donuk bir şekilde size saldırmadan bekleyecektir. Evet, üzerinizde zırh yoksa arkadaşlar gıcırdayan mobu size her vurduğunda sizden 1,5 kalp can gidecektir. Eğer kolay modda oynuyorsanız sizden 1.25 kalp can gider. Eğer zor modda oynuyorsanız her vuruşta sizden 2.25 kalp can götürecektir. Gıcırdayan mobunun boyu arkadaşlar 2.7 bloktur. Genişliği ise 0.9 bloktur. Bu da demek oluyor ki bir tane bloğun üzerinde spawn olabilir demek. Çünkü genişliği bir bloktan daha küçük. Spawn olan bir gıcırdayan mobuyla gıcırdayan kalbi bloğunun arasında görünmez bir bağ oluşur arkadaşlar. Bu bağı gıcırdayan mobuna bir kere vurarak aktif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde partikül alışverişi olur. 5 saniye sürer. Ve bu partikül alışverişi sonucunda gıcırdayan mobunun 2 birim yakınında sürekli reçine yığınları oluşur. 2 ile 3 arası. Ben her 5 saniyede bir gıcırdayan mobuna vurduğumda buradaki reçine yığınlarını toplayabilirim. Tabi survival modda olduğum için toplayamadım. Bakın şu an vurarak toplayabiliyorum. Siz de kendi reçine farmınızı gıcırdayan mobunu aktif ederek sağlayabilirsiniz.
Peki bir gıcırdayan kalbi bloğu aktif olduğunda nasıl bir yol izliyor? Bakın buradaki blok aktif ama ortaya bir tane şey çıkmamış. Gıcırdayan mobu çıkmamış. Çünkü aktif olur olmaz arkadaşlar. Artı x yönünde 16 birim, eksi x yönünde 16 birim, artı z ve eksi z yönünde 16 birim, aşağı doğrultuda ve yukarı doğrultuda 8 birim olmak üzere. Bakın ben zaten alanın çerçevelerini çizdim. Bu alan içinde uygun bir blok arar arkadaşlar. O bloğu bulduğu zaman gıcırdayan mobu o bloğun üzerinde olacaktır. Evet, bu yaprak bloklarının üzerinde gıcırdayan mobları spawn olmaz arkadaşlar. Bakın ben bu tahtaların üzerine yaprak koydum çünkü gıcırdayan mobu spawn olmasını istemedim. Eğer bu yaprak bloklarını kırarsam bu blokların üzerinde gıcırdayan mobu spawn olabilir. Tabi gıcırdayan kalbi bloğu bütün alanı taradığı için bu biraz zaman alabilir arkadaşlar. Uygun yeri bulana kadar gıcırdayan kalbi bloğu alan taraması yapmaya devam eder. Yani burada 2 dakikada bekleyebilirsiniz. 30 saniye de bekleyebilirsiniz. Nasıl tarama yaptığına bağlı. Bakın buradaki bloğun üzerine spawn oldu, görüyorsunuz. Aynı zamanda halı gibi çeşitli itemler dizdiyseniz blokların üzerine burada da spawn olmayacaktır arkadaşlar. Hemen şu diğer blokları kırıp tekrar test edelim. Gündüz yapıyorum ki gıcırdayan mobu kaybolsun. Şimdi tekrar aktif yapacağım arkadaşlar. Bakın yine spawn olmayacak. Çünkü halı gıcırdayan mobunun spawn olmasına izin vermiyor. Ama ben bu halıları kırdığım zaman buradaki bloğu taradığı zaman yine gıcırdayan mobu aktif olacaktır. Çünkü başka etrafta katı blok yok. Tabii kendi üzerinde de spawn olabilir. Bu halıyı kırarsam burada da spawn olabilir. Çünkü tek birimin üzerinde de spawn olabiliyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi önümde aktif oldu. Gıcırdayan mob arkadaşlar bota hiçbir şekilde binemez. Öyle bir özelliği yok. Aynı zamanda hiçbir hasardan etkilenmeyecektir. Canları 0-5 kalp olmasına rağmen hiçbir şekilde hasar veremezsiniz. Ama yumurtasından çıkardığınız zaman ya da summon komutuyla çağırırsanız arkadaşlar o şekilde hasar verebiliyorsunuz. Bakın summon creaking yazınca bir tane gıcırdayan mobu çıktı. Ben buna yumruk attığım an ölecektir. Çünkü yarım kalp cana sahip. Böyle bir gıcırdayan mobunu kestiğiniz zaman hiçbir şey kazanamazsınız. Deneyim de kazanamazsınız. Ama bir gıcırdayan kalbi bloğunun oluşturduğu gıcırdayan mobunu hiçbir şekilde kesemezsiniz. Bu mob bütün hasarlara karşı dayanıklıdır. O yüzden kaktüsten etkilenmez, kar bloğundan etkilenmez, bu çalıdan etkilenmez ve ateşlerden etkilenmez arkadaşlar.
Evet, gıcırdayan mobuna baktığınız zaman size saldırmadığını söylemiştik. Ama kafanıza yontulmuş bal kabağı geçirirseniz arkadaşlar artık bu şey geçerli olmayacaktır ve gıcırdayan mobu sizi hem saldıracak hem de sizi takip edecektir. Gıcırdayan mobları gıcırdayan kalbi bloğunun en fazla 32 blok mesafesine kadar sizi takip eder. Eğer daha fazla takip ederse ortadan kaybolacaktır ve gıcırdayan kalbi bloğu yeni bir gıcırdayan mobu üretecektir. Bakın 32. bloğa geldik. Artık beni takip edemiyor. 32. bloğa kadar. Son olarak gençler, tabi son değil de öylesine diyorum. Şimdiki sürümde geçerli değil ama bir sonraki sürüm olan 1.21.5 sürümüyle birlikte eğer gıcırdayan mobuna bir tane isim verirseniz artık ortadan kaybolmayacak. Sabah ve açık güneşli havalarda da var olmaya devam edecektir ama bu sürümde geçerli değil. Gıcırdayan mobu doğal olarak arkadaşlar cehennemde ya da end dünyasında ortaya çıkamaz. Ama siz summon komutuyla ya da yumurtayla onları meydana getirebilirsiniz. Evet, gıcırdayan mobuna görünmezlik iksiri atarsanız sadece parlayan turuncu gözleri gözükecektir. Görüyorsunuz. Görünmezlik iksiri attığım zaman sadece gözlerini görebiliyorum. Bakın arkamı çevirdiğim an beni takip edip saldırmaya devam ediyor. Ama ona bakarsam durduğu yerde kalmaya devam edecektir. Gıcırdayan mobları doğal olarak ortaya çıkan gıcırdayan mobları portallardan geçemez. Ama yumurtadan ve komutla çıkardığınız gıcırdayan mobları end portalından ya da cehennem portalından geçebilir. Evet, bakıyorum başka söylemediğim bir şey kaldı mı diye. Evet, bir gıcırdayan mobunu yok etmek istiyorsanız, doğal olarak ortaya çıkan gıcırdayan mobunu yok etmek istiyorsanız ona bağlı gıcırdayan kalbi bloğunu kırmanız gerekiyor. Bu bloğu kırdığınız an gıcırdayan mobu yok olacaktır. Ve yine hiçbir şey kazanmayacaksınız. Sadece onu kesmiş oluyorsunuz. Diğer türlü kesemezsiniz. Ya sabah olmasını bekleyeceksiniz ya da fırtınanın bitmesini, o şekilde ortadan kaybolacaklar. Evet gençler, gıcırdayan mobundan bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer bilgilendirici videoları izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.